Come on.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5'te kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Damn, this nigga must got the baby dick.
GTA 5'te ikinci bölümdeyiz. İlk görevimiz, ikinci bölümün ilk görevi arabayı çalıp galerimize götüreceğiz.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Ooh.
Kırmızı olanı seçtim tabii ki de.
Daddy, which one you want, nigga?
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Güzel olanı seçtim, Nigga diyor.
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo.
Nigga şu arabaya bak, ne kadar
<laughs>
And you gotta grind to keep that shit.
havalı.
Now it's back on us.
Ya dostum öyle işte, anlatabiliyor muyum?
Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Oh, it's like that? For sure, homie.
Şimdi Lamar'ı takip ediyoruz arkadaşlar. Bizi şeye götürecek. Bir otopark gibi bir yere götürüyor. Sonra orada bizi polisler yakalayacak.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Orada şu anlık video kaydı durduracağım. Orada görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, Lamar'ın götüreceği yere geldik. Az kaldı.
That another historic movie studio, Roseton Pictures, has closed and will be turned into luxury condos.
Şu an geldik sayılır. Sarısı çıkan nokta haritada.
There is left in America of reality
Burası. İşte geliyor. Çalacağımız iki araba bu.
<laughs> Finally, bitch. When you gonna learn how to move something?
Arabanın peltini çıkarttım diye benimle dalga geçiyor kerata.
I'll show you how to move something, nigga.
Kafanı arabaya sokarım dedik.
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde polisten kaçmaya çalışacağız.
TV scheme and not a real religion, and
Polisten kaçmanın iki yolu var arkadaşlar. Yani polisleri öldürerek kaçamıyorsunuz. Bu bir de öncelikle.
of several
Ya tren yollarına kaçacaksınız ya da dağlara çıkacaksınız. İşte hangisini tercih edersiniz. Şimdi ben kaçacağım. Ondan sonra da bilgisayar çok fena.
When I first grabbed that pen, I told myself I was gonna win, and I ain't gonna win, but it was gonna end up having it, I won't win. So you can take the top 5 list,
Officers have lost sight of the suspect. Code 4 on
Evet arkadaşlar, şu an polislerden kurtuldum. Polislerden kurtulmanın iki yolu var. Birincisi dağa çıkmanız lazım ya da şey yapmıyorlar. Tren yoluna çıkmanız lazım. Ben dağa çıkmayı tercih ettim. Tren yolunda haritada açılmadığı için bulamadım. Onun için yani vardı aslında, yani haritada gözükmüyor şu an. Ben dağ yolunu tercih ettim. Şimdi haritadan işaretli yere gitmemiz lazım. Orası da tam olarak şurası. Buraya biz şimdi arabayı vereceğiz. Burası bizim galerimiz. Bizim değil aslında. Bizim arkadaşımızın galerisi. Biz buna vereceğiz arabaları. O da satışını yapacak. Bize de bir araba verecek tabii ki. Orada tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, galerimize geldik sonunda. Buraya bırakacağız arabamızı. Ve gidiyor arabamız.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. You are all the same.
Bilgisayarda bugün bir sıkıntı var galiba.
Disgusting. You think you can rob me?
Anlayamadım ama
You come in here and you try to rob me.
çok kasıyor.
You look at me like I am shit.
İşte burada arkadaşlarımız da galerinin sahibi şu kel adam.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
İşte bir tartışma oluyor burada.
I mean, N-word.
Bu kel adam da işte falan buraya araba getireceğiz. Daha ilerleyen görevler de olacak.
That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
Buraya yine arabalar falan getireceğiz. Bize şimdi araba verecekler. Evimize götüreceğiz. İşte falan böyle ikinci bölümde.
That I could not have said better myself.
İşte aralarında konuşmalar yapıyorlar.
But seriously, maybe he's not a racist.
Ya kardeşim diyor, siz bana iyi arabaları götürmemişsiniz ya diyor.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Kızıyor bize ama zırlama diyoruz biz de, geçiyoruz tabii ki.
Wait a second.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Şimdi biz arabamızı versin.
Take the wheel and show me.
How about we fall through, homie?
Araba da sağlam. Ama kullandığımız kadar iyi değil tabii ki. Dandik bir şey vardı ama.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas I
Who you trying to impress?
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah.
Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar.
She grown into a fucking idiot.
Eve gelince tekrar devam edeceğiz. Evimize geldik arkadaşlar. Zaten kısa. Galeriye yakınlar. Evimiz şurası, şu mavi garajlı bina. Gayet güzel, mütevazı bir evimiz var. Arabamızı şuraya park ediyoruz.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
Konuşuyorlar işte kendi aralarında.
Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Nika saçını bir düzelt falan diyor herhalde.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain.
Buralara atlayalım. Sol tıkla da ara geçiş animasyonları atlanıyor bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim. 250 dolar verdi bize. Mission Pass. Görev tamamlandı arkadaşlar. Bir dahaki video GTA 5 olmayabilir çünkü bilgisayarda bir sıkıntı hissettim. Yani bariz bir sıkıntı var. Çok acayip kasıyor. Neden olduğunu anlayamadım. Şimdi görmüşsünüzdür zaten. Bu videodan da bu kadar. Bir suç ettiysem affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.